Evet, katımızı getirdik. Bu kata bir tane ilave yaptık. Ters koydun abi.
Ters mi?
Evet.
<clears throat> Acemi, acemiler olur abi. Acemi arıcılar. Öğreneceğiz abi, kızmayın.
iki, dört, beş tane de petek verdik.
Tamam.
Tembel işi, hemen petekleri koyduk, geçtik.
Ama e, güzel. Bu çıkar. Haftaya haftaya gene görüşmek üzere. E, inşallah o güne çıkarsak.
Görüşürüz inşallah.
Şimdi haftaya bayram.
Haftaya bayram. Bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan.
Bize her zaman bayram. Arkamdan gelin.
Evet arkadaşlar, Ahmet Bayırlı ile beraberiz. Geçen hafta attığımız katlara bakıyoruz. Bu hafta da epey bir kat attık. Geçen hafta attığımız kat ne alemde bir görelim. Yine yağmurlu geçti biliyorsunuz. Evet Ahmet abi, aç bakalım.
Evet, açalım.
Bunu da sen yap, ben yoruldum.
Gençler yorulmaz ya.
Ramazan abi artık yoruluyoruz ya. El demirsiz iş yapmaya çalışıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Buyurun.
Acemi arıcılık böyle olur.
Acı, acı.
Maşallah güzel güzel.
Çıkmış mı abi?
Çıkmış. Bir tane daha ilave yapabiliriz.
Bir aç bakalım. Eski arıcılardan kim kaldı? Ahmet abi.
Yok be, eski arıcı kalmadı. Hepsi. Buna ilave yapalım mı bir tane?
Sen bilirsin. Sen söyle. Yok. Bence yapmayalım. Daha buna biraz bal getirmiş galiba, üstlere atmış balı.
Getirmiş. Bal var. Bak ışıldak atmış.
Hmm, ışıl ışıl gözüküyor.
Hı hı.
Diğerlerinin alemde abi.
Bakalım diğerlerine de bakalım.
Tam verdiğimiz sanki birazcık
Aynı, o da aynı.
ham peteği bir şeyler yapmaya başlamış.
Aynı.
Bence kalsın abi.
Ee, bir tane atsaz da olur, atalım.
Atalım mı? Peki atalım. Sen atalım diyorsan atalım.
Çünkü e, güzel bal gidişi var. Yemliği de bölme olarak koyalım.
Bu katlarda yukarı hiç yavru çekmeden yaptık. Arkadaşlar. Katı hiç yavru çekmedik. Direkt üstüne Alman usulü, yarım Alman usulü bizimkisi.
Evet, bu da
Full doldurmadık. Ee, üç çerçeve, dört çerçeve arı koyduk.
güzel maşallah.
Evet.
Çünkü havalar yağış gittiği için arı daha yeni kendine geliyor.
Evet, bir hafta yağmur yağdı. Sonra bir düzeldi havalar. Tekrar yağmur yağdı. Şimdi bundan sonra baktın mı hava durumuna nasıl?
Ben mi bakmadım?
Ahmet abi benim kovanlara alışık değil.
Ben acemiyim lan.
<laughs>
Öğreneceğiz işte bir şeyler.
Senden bizim öğreneceklerimiz vardır elbet ya.
Buna olabilir de. Ama çırak usta, çırak usta, çırak ustayı geçermiş.
Aç bakalım hadi bir de bunu aç.
Bunu da kabullenmek lazım. Hasan'a Has, Hasan'a diyorum ki askerden gel diyorum, Ümit abinden arıcılık mı yapacaksınız?
Bugün arının çalışması gayet güzel.
Koyunculuk mu yapacaksınız?
Hasan Allah'ın izniyle sağ salim gelsin de.
Maşallah güzel, bu da güzel.
Kat ister mi bu?
İster.
O zaman kat mı getireceğiz?
Aynen.
Getirelim.
Bir tane kat getir.
Ben bir kat getirip geliyorum.